Tavşan ile Kaplumbağa. Tavşanın biri hızıyla çok övünürmüş. Her zaman bundan bahsetmesinin yanında bir de kaplumbağayla dalga geçermiş. Kaplumbağanın kısa bacaklarıyla ve ne kadar yavaş olduğu il- ilgili bir şeyler anlatır gülermiş. Bir gün kaplumbağa tavşana bir rüzgar kadar hızlı ol, bile olabilirsin ama bir yarış yapsak sen ben seni geçerim demiş. Bu fikri komik bulan tavşan hemencecik kabul etmiş. İkisi birlikte başlangıç ve bitiş çizgisini belirlemiş. Yarışın hangi gün olacağına karar vermişler. O günü gelip çattığında başlangıç çizgisinde buluşup aynı anda ba- yarışa başlamışlar. Tavşan birden rüzgar gibi fırlamış ve bir süre sonra dönüp arkasına baktığında kaplumbağayı görememiş. Arayı yeterince açtım de rahatça alay ederim diye düşünmüş. Yol kenarında uzanıp kaplumbağanın gelmesini beklerken uyuyakalmış. Kaplumbağa ise bu sırada bir dakika bile durmamış. Durmadan yavaş ama kararlı bir şekilde yoluna devam ediyormuş. Dakikalar geçmiş, kaplumbağa tavşanın olduğu yere varmış ve durmadan yoluna devam etmiş. Tavşan uyandığında tavşanın kaplumbağayı bitiş çizgisi bitiş çizgisine birkaç adım uzaklıkta görmüş, koşmuş ama yetişememiş. Kaplumbağa nefes nefese kalmış olan tavşana dönüp bak gördün mü? Sen be kendine o kadar güvendin ama ben hepsi boşa çıktı. Her şekilde beni geçeceğini düşünüp bir de o ağacın altında uyudun. Ama ben hiç durmadım ve yol ve uğraşarak seni yendim. Bu masalda bu kadar.